Aramızda sıra dağlar, yerinden ayrılan ağlar. Dinlesin beni insanlar, seni bana çok gördüler. Neler geldi başıma, emeklerim boşuna. Zehir kattılar aşıma, yar bana çok gördüler.
Seni bana çok gördüler. Gözlerine bakmayı, ellerini tutmayı, seni sevmeyi, seni sen olduğun için yaşamayı çok gördüler. Seninle olan her şeyine büyülendim. Sen beni, ben de seni, birbirimizi çok sevelim. Aşıklar bizi görünce imrensin. Kainatta böyle sevgi bizden başka görülmesin. Güneşim ol her sabah doğ bana sevdiğim. Sırf sen olduğun için kendimden bile çok sevdim. Doğrunla, yanlışınla, her şeyinle sevmişim. Bir damla su ol bana, hayatım yeşersin. Cennetin her köşesini gözlerinden izledim. Diğer yanım değil, sadece sen benim her yanımsın. İçtiğim suda bile senin tadını alıyorum. İçimdeki hasretlik yeter artık bitsin. Yürüdüğüm yollar seni bana getirsin. Gül bahçesinde sen en güzel gülümsün. Öyle güzelsin ki diğer gülleri soldurursun. Bu dünyada insan değil melek sıfatındasın. Gözlerim seni görünce alnım secdeye dursun. Seninle geçen zamanı çok seviyorum. Sensiz geçen zamanı sanki hiç yaşamadım. Hep içimde büyüttüm sana güzel bir sevgi. Kalp otağımda tat kurdun, kraliçem sensin. Ne bugün ne de dünüm, sen benim yarınımsın. Ben senin badem gözlerine vurgunum. Ben senin duruşuna, gülüşüne aşığım. Seni tarif edemiyorum, kelimeler yetmez. Seni yaşamak istesem ömrüm buna yetmez. Sen benimsin, ben de senin, sen ruhuma işledin. Seni sevmek bu dünyanın en güzel hisleri. Sen aşkların en güzelisin, ben aşktan üstün sevdim. Sevgi kutsal bir kelime, sen de benim kutsalımsın. Günahların benim, sevabım senin olsun. Seni öyle sevdim ki Leyla bile kıskandı. Beni öyle sev ki Mecnun bile kıskansın. Sen bana hayat verdin, sonsuzluğum oldun. Bu dünyada her şey birer fani. Seni ölümsüz sevdim, bir tek sevgim baki. Seni ölümsüz sevdim, bir tek sevgim baki. Seni bana çok gördüler. Ellerini tutmayı, gözlerine bakmayı, sana kadınım, aşkım demeyi. Seni bana çok gördüler. Seni bana ne kadar çok görürlerse görsünler. Ben seni seviyorum. Seni seviyorum. İnadına, inadına seni seviyorum.
Aramızda sıra dağlar, yerinden ayrılan ağlar.
Dinlesin beni insanlar, seni bana çok gördüler. Neler geldi başıma, emeklerim boşuna. Zehir kattılar aşıma, yarı bana çok gördüler.
Seni bana çok gördüler. Hem de çok. Seninle olan her şeyine büyülendim. Sen beni, ben de seni. Birbirimizi çok sevelim. Aşıklar bizi görünce imrensin.